<laughs> Ananı s**. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün Hard Hector ama bu seferki Selman'ın Hector arkadaşlar. Oyun o bebek bebek oyunu değil arkadaşlar bu sefer.
Tabii efendim.
Bu sefer saplayan Hector var. Hard'ın Hard'ılı var.
Drift no biri var.
Şimdi Airline Labrador hepsi çalışır durumda arkadaşlar. Hepsinin bakımını yaptık. Şimdi hızlı videomuza geçelim. Harder Hardal var arkadaşlar burada. Hardal Hector. Selman bir yanına la.
Drift no bir.
Dur bakayım Selman. He?
Hepsini lan pedal yere değmiyor ki.
Dümdüz aşağı, dümdüz dümdüz.
Adam turbo açıyor lan.
Kardeş adam turbo açıyor. Bak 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 ayarladı, nasıl ayarladı oradan. Çek kardeşim benim. Arkama önüme geçmeyin. Kardeş yanla yanla Selman. Geç geç sapla Selman'a sapla. Sapla. Vur drifti.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Geberecek daha. Aha ayağa gitti la bebenin. Ayak kopuyordu Selman bebenin.
Neyse benim gidon gene oynuyor ya.
Yavaş. Samet babaya bak la. Labrador'la. Vay yavrum Samet babaya bak. Bas bas bas. Oğlum yetişemiyorum lan bu bisikletle. Şuna bak. Lan nasıl basıyorsunuz?
A few moments later.
Benim bisiklet gitmiyor ki. Ben buradan giderken ben kalırım.
Labrador iflas etti arkadaşlar yolda. Şimdi ondan uğraşacağız.
Tam yırttık derken.
Pet petrol yolu uzun.
Tam yırttık derken.
Allah'tan on dört on beşimizi almışız yanımıza da. Yapabiliriz yani ufak tefek işleri.
Elleşeceğiz yani.
Tabii. Şimdi bisikletleri bisikletleri topladık, Allah'ın izniyle gidiyoruz. Tıkına tıkına gidiyor.
Arkadaşlar çarşamba pazarından orada.
Çiğ dükkanı varmış.
Yapma oğlum ya. Bir şey konuşuyor adam.
Kardeş sponsor.
Oha. Samet Baba bassana önden lan. Bas oğlum, ne olacak?
Basın ya.
Samet Baba da airline'cı arkadaşlar. Şey, labradorcu. Bas bas bas. Evet. Oha. Ne oluyor lan?
Çeksene onu. Ahmet abi.
Adam ayakta zincir taktı la.
Dede giderken.
Evet, ayaklı üç bin liramız. Gitmiyor anan.
Tabii efendim.
Güzel eşeğe bak.
Sen gel o kadar üç milyar bisiklete ver gitmez. Şu an Kızılay Meydanı'ndayız. <laughs>
Bak şu karşı yolda beni seyret.
Bir dakika bekle, yolun kenarına dur, dolmuşların orada durun.
Ender! Dolmuşlar nerede dur? Dolmuşların oraya gidiyorum bak. Enes! Dolmuşların oraya bas. Lan!
Bardak.
Bunlar ne yapıyorlar?
Selman bir üç milyarlık yanına la. A A A A A Selman.
üç milyar girdi.
Ay. Bir yetmiş gibi ağladı sanki ya Selman. yetmiş gibi ağladı. Aha makasa giriyorlar la. Ananı patladı. Patladı vallahi. Ensar. He? Düğün mü var? Arı gelin. Konvoy kesek. <laughs> Şş, gelin gelin kapatak yolu. Saklanan iguana kertenkelesi. <laughs> Avı orada arkadaşlar.
Niye geldin?
Bir şurada kesek, bir de orada keseriz. Selman gel biz ikimiz önden alalım. Sonra bir daha şurada kesek.
Dur bisikleti kaldırayım kanka.
<laughs> Kaldır Selmancığım.
Kardeşim böyle duruyorsun. Yanlarsan yarrağı yiyorsun böyle.
Tabi tabi efendim, münasiptir efendim. Selman geri geri çevir düzeliyor. Geri geri düzel, geri geri çevir düzeliyor. Heh. Hadi.
Adam mucit amına.
Mucitim tabi kardeşim. Yani boşuna yani otuz bir aydır
Güzel bir klip çeksen.
çekeyim lan. Bek Selman.
Kesme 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 kesme. Hard Hector'dan <laughs> kendi arabası kesiyen de ne bileyim.
La verecek kasmayın bu kadar. Tamam Sametciğim.
Arkadaşlar herkes beşer lirasını kaptı. Selman Ensar'a verdi.
Cepte on beş lira gidiyoruz şimdi bisiklete kalk.
İşte. Hadi hadi.
Hadi yürü yürü.
Ben ineyim mi la senin?
Ayaklı üç bin lira burada.
Hadi bakalım.
beş lirayı bana verseydim in.
Çek çek çek.
Harbi mi lan?
Hadi sikelim.
Benim on beş lira var.
Kardeş herkes önden gitsin.
beş liradan on liraya. beş lira. Amına koyayım verseydi yan yan inecektim aşağıda verme.
Tam beş lira. beş liraya yanlıyım amına.
<laughs> La yavaş. Arkana bak. Ananı sikeyim o ne? Çektim. Samet Baba en önden gidiyor. Oh. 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 Serdar. Yeter yeter. Aa.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Selman. Podyumlarda yoktun kardeş.
Ondan sonra gidiyorum.
Ee.
Sağ pedalın ucu simsiyah oldu.
<laughs>
Ben Mami şu aşağıda karı var ha, ben ona doğru gidiyorum yavaş yavaş.
Ee.
Bisikletleri yıkayayım ben gelin.
Adam gelişe bak.
Oy oy oy. Amına koyayım bana verseydi amına koyacağım full yani.
Muhammet abi şunun ucunu çeksene bir.
Ucu yandı, ucu ucu. Şuna bakın arkadaşlar.
Yandı amına koyayım.
Simsiyah.
Ben orada var ya bir pedal drift bir koy.
Allah vermedi on lira. Sana verseydi full inecektim full aşağı yani.
Arkadaşlar elimde tabanca.
Hadi
Bir dakika dur dur. <laughs>
yapma ben yapma lan hava. Yapma yapma araba geldi.
Kaç kaç ha.
Gel.
Ee,
Oğlum Muhammed at.
geniş açı kamera modunda çekmişim lan yanlışlıkla.
Muhammed sen her yere attırırsın kardeşim.
<laughs>
Oradan bana attırıyor adam. Allah Allah.
Oradan nasıl geldi lan o sıfır ya?
Amına koyayım. Yine gidon oynamaya başladı amına siktiğimiz.
Adama dedim abi dedim.
Arkadaşlar başarısız oldu operasyon.
Abi dedim. E, oto yıkama var mı dedim. Var dedi.
Böyle işin hayatına amına.
Ondan sonra
He.
Arkadaşlar şimdi bu köprüye tırmanacağız. Sonra karşıdaki A K'mize gideceğiz. üç kilometre yol yürüdük. Bakın. Ah ay ah ay ah ay.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şarkıya bak. Artık mental sağlığı bozduk. üç kilometredir yürüyoruz kardeş.
Yanımıza kız da getirdik.
Tabi. Durmak yok, saklamaya devam. Yürüyen üç milyarla beraber. Sen konuşma lan, Mehmet amcayla küstürdün bizi. Selman. Bak köpeğe bak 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 bak.
Mehmet bile sevdi.
Arkadaşlar otobandan kurtardım.
Çok tatlı. Otobana fırlar diyor korkuyor.
Tamam koy koy kenara koy geri.
Ambulanslara verelim.
La gel, ne ambulansa veriyorsun, koy şunu. Selman da intihar ediyor.
Almazlar.
La koy la.
Koyunca yine geliyor bak. Koyunca yine geliyor.
Arkadaşlar üç buçuk milyar orada.
altı milyar burada. Ama ya.
Köprüye çıktık. Ensar yoruldu. Samet Baba var, ben de bunu çıkarttım.
Ben yorulmadım.
Ya sen de biz. Orada üç milyar var. Kardeş buna hektardan ben üç milyar diyeceğim buna. Ama yarın beş milyar. Niye? Çünkü borsa hareketli.
üç milyar.
Selman şuradan atlasana bile benim için.
Bu arada üç milyar dedi iki iki.
Bekle, Ensar'a yardım edin. Üst geçidin üstünde yanlama challenge.
Hayırdır lan Muhammed hayır diyor işte. Muhammed.
Bakın enteresan yerlerde yanlıyoruz sizin için. Bugün üst geçitte yanladık arkadaşlar. Oğlum köprüden de çok değişik sesler geliyor.
Bir şeyler yapıyor.
He?
Adam Türk'te bir şeyler yapıyor.
Adam mayın kazıyor oğlum.
Oğlum burada Türk'te şeyler var lan.
Oğlum internet kablosu lan o. He?
Hadi gidelim çay içelim. Aa çay.
Çay var çay. Patinaj çek patinaj.
Ne? Ne? Ne lan?
Patinaj çek Ensar. Sen de önden Samet Baba. Sen de yanlamaya çalış la. Gelmek üzereyim. Ne oldu? Yavaş yavaş çaktırmadan geç yavaş yavaş hadi. Klibini çekeceğim la yavaş yavaş otobana karşı. Keserim buraları.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda yıkayacağız arkadaşlar bisikletleri.
Yani
Geçiyoruz.